Hakiki zeytinyağı baba. Sıfır asit. İçmek için.
Çiçek yağından başkası girmez bizim eve oğlum. Doktor yasakladı, anan eve sokmaz.
Ha şu mesele sağlık.
Ben de olsam sokmam.
Bu dizi 90'lı yıllarda çok popüler olan, birçoklarımızın severek izlediği Bizimkiler dizisi. Dikkatinizi çekti değil mi? Zeytinyağını kötülüyor. Halbuki zeytin binlerce yıllık geçmişi olan, kutsal kitaplarda da adı sıkça geçen şifa dolu bir nimet. Zeytinyağını kötüleyen, algı operasyonu diyebileceğimiz bir çalışmaya imza atanların sizin ve bizim sağlığımızı önemsediğini düşünmüyorum açıkçası. Ataların bilgeliği bugün bilimsel gerçeklik kazandı. Zeytinyağı gerçek bir şifa kaynağı. Zeytinyağında bulunan aktif bileşenler kan basıncının düşmesine yardımcı olup kalp hastalıklarına yakalanma riskinizi azaltır. Damar sertliğini önlüyor. Felç geçirme riskinizi %50 düşürüyor. Zeytinyağında bolca bulunan bazı antioksidanlar vücudunuzdaki iltihabı azaltarak antiinflamatuar etki gösterir. Bu özelliğiyle sizin bizim kronik hastalıklara yakalanma riskimizi de azaltır. Ülser ve kanser nedenlerinden biri olan Helicobacter pylori'yi etkisiz hale getirmeye yardımcı olur. Akdeniz diyetinde bitkilerle birlikte tüketilen zeytinyağı bağırsak, endometrium, meme, pankreas, prostat kanserleri gibi bazı kanser türlerine yakalanma riskini düşürdüğü artık kanıtlanmış bilimsel bir gerçek. Beyin sağlığı için Akdeniz diyeti boşa önerilmiyor. Günümüzde patlayan Alzheimer hastalığına karşı zeytinyağı içeren Akdeniz diyeti çok önemseniyor artık. Özetle batılı ülkelerde ve uzak doğuda küçük şişelerde ilaç niyetine satılan zeytinyağını bolca kullanma şansı bizlere bahşedilmiş. Bunun kıymetini bilelim arkadaşlar.